Abla polis dedim. Hiç başlamamayı tercih ettim. Gözüme yapıştı oje. Gözümü açamadım şöyle. Kapandı. Yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün aslında hiçbir şey çekmek istemiyordum. Ne vlog çekmek istiyordum, ne bir şey yapmak istiyordum. Hiç enerjik değildim. Hayata karşı depresif olduğum günlerden biriydi diyebiliriz. Bir de şöyle bir psikolojiye girdim birkaç gündür. Eğer erken kalkmazsam günümün devamı kesinlikle çöp gibi hissediyorum. Dün zaten tam olarak bu dediğim gibi yaşadım. Geç uyandım. Geç dediğim de 11 yani. Normalde 1'de falan uyanıyorum. 11'de uyandığım için de yapılacak herhangi bir şeyi yapamayacakmışım gibi, yetiştiremeyecekmişim gibi hissettiğim için hiç başlamamayı tercih ettim. Bugün de yine o saatlerde uyandım ama hani dün zaten yaşarken bile ne kadar saçma davrandığımın farkındaydım. Bari hani bugün böyle yapmayayım dedim. Kendimi zorla oturttum buraya. Az önce bir tane video çektim. Kanalda çoktan var. Bu videodan önce yüklemiş olacağım. Ve niye bir vlog da çekmeyeyim diye düşündüm. Az önce de kargom geldi ve kapıyı açtım. Diyor ki siz Ebru Burak mısınız, Eda Burak mısınız? Kargocu kargolarını verdiği insanları tanımak <laughs> istedi diye düşünüyorum. Yoksa başka şekilde yorumlayamadım. Benim günümün çok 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 büyük bir kısmı dizi izleyerek geçiyordu. Ve hani o kadar büyük bir kısmı ki bazı 20 dakikalık dizilere, hatta zorlarsam ve 8 bölümlükse 40-50 dakikalık dizilerin sezonlarını da bitirebiliyordum. Ama son birkaç gündür, son 3-4 gündür mü diyeyim yani şu an tam bilemiyorum. Ben dizi, film izlemekten o kadar soğudum ki sürükleyici, beni içine çeken dizi bulmakta o kadar zorlanıyorum ki artık yani aramayı bıraktım. Ve izlemeyi de bıraktım yani. Şu an izlemediğimde günümün ne kadar fazla zamanını harcadığımı fark ediyorum. Ve gün bana kalıyor gibi bir şey. Hayır, yine çok verimli <laughs> geçirdiğim söylenemez ama dizi izleyerek en azından gözümü yormuyorum. Ama eğer sürükleyici, of kesinlikle bitirmeden uyuyamazsın bu diziyi, filmi diyeceğiniz bir dizi film varsa aşağıya önerilerinizi bekliyorum kesinlikle. Bir bölümü 3 günde falan bitirdiğim oluyor. Yani o kadar sıkılıyorum artık dizilerden, filmlerden. Bu arada bu bahsettiğimde mesela Vikingler'di. Ve Vikingleri birisi sürükleyici diziler başlığı altında yazmış. Ben şok. <laughs> Yani gerçekten. Bir de şu konu hakkında konuşmak istiyorum. Influencerlar sadece ürün tanıtmakla sorumlu değillerdir. Gerçekten eğer sen birilerini etkileyebilecek bir güce sahipsen influence ettiğin şey sadece ürünlerle sınırlı kalmamalı. Boğaziçi olayında gerçekten o kadar az influencer kendi düşüncelerini paylaştı ki düşüncelerinin arkasında olman gerekiyor diye düşünüyorum. Gerçekten birçok influencer'a yakıştıramadım. Ya orada ne kadar olay dönüyor, sen hala gelip bana rimel öneriyorsun. Ya bırak da o rimeli yani 2 dakika.
Birazcık sesini çıkar. Her kitleye sahip insandan bahsediyorum. Belki 100 takipçiye sahipsin, belki 100 bin, belki 50 bin, belki 40 bin, bilemeyeceğim artık. Tabii ki de paylaşmayan insana lafım bu. Paylaşan insanlara bir şey demiyorum. Sadece çok saçma geliyor yani. Burada Türkiye yıkılıyor. Sen orada bir link veriyorsun. Başka bir konuya geçmek gerekirse eğer. Az önce kargom geldi dedim ya. Kargoya açtım arkadaşlar ve yüz temizleme cihazı söylemiştim. Yüz temizleme cihazın içinden böcek çıktı ya. Kanatlı bir böcek çıktı ve ben inanamadım ya. O onun içerisine girdiyse ne kadar pislik de girmiş olabilir ve ben onu yüzüme süreceğim. Yani yüz temizleme. Onu da iade edeceğim. Bir de mont almıştım. Onu da iade edeceğim. Belki bugün etmem ama edeceğim. <laughs> Bir gün edeceğim. Şu an fırında yemek var ve bir saat sürecek. Aslında şu an kargoya gitsem mükemmel olur. Hani zamanımı güzel değerlendirmek açısından. Ama istemiyorum. Çok üşendim. Belki akşam ablamla dışarı çıkarız. O da güzel olur. Var ya yani arabaya binip kafa dağıtmak diye bir şey oldu artık benim hayatımda. Çünkü kafeler kapalı. Çok sıkılıyorum artık, açılsın. Gerçekten bıktım ya evde oturmaktan. Bazen de şey diye düşünüyorum, hani senin eğlenmeni kafeler mi sağlıyordu? Yani kafelere bağımlı bir insan mısın sen? Tabii ki de kafelere bağımlı bir insan değilim ama hiç sevmediğim bir şeyi aylardır yapıyorum yani. Evde tıkılı kalıyorum. Ya da kargoya gitmeyeyim. Az önce dedim ya bir tane video çektim diye. Onu editleyeyim. Birazdan görüşürüz. 5'i çeyrek geçiyor ve ben anca şu an yemek yiyebileceğim. Çünkü fırın kendi kendine 2 kere kapandı. Prizinde temassızlık oluşuyor. O yüzden kendi kendine çıkıyor ve ben tekrardan takmak durumunda kaldım falan. Ve ilkinde ne zaman kapandığını bilmiyorduk ama şu an ikincisinde en azından ben mutfaktaydım da fark ettim. Şimdi yemeği göstereceğim. Güzel görünüyor. <laughs> Aslında güzel görünüyor da şu an kamerada o kadar da güzel gelmedi gözüme. Size söylemiştim ablamla dışarı çıkabilirim diye. Dışarı çıkıyoruz ve tabii ki her vlogda olmazsa olmaz <laughs> bu ceketi de giydim. Ama korkmayın, gerçekten başka üstüm var. Ama ne yapayım yani, hava tam bunluk oluyor, montluk olmuyor. Çok güzel bir yerdeyiz. Manzarası şu şekil. Aslında bu manzaranın devamı var ama bizim oturduğumuz yerden gözükmüyor çok fazla. Hele kameradan hiç gözükmez. Günaydın YouTube ailem. <laughs> Artık videoyu böyle açıyormuşum. Yaklaşık 13 dakika önce uyandım. O yüzden sesim Ve tipim çok iyi değil. Yani normalde de çok iyi olduğunu iddia <laughs> etmiyorum ama hayır, sesimin normalde çok daha iyi olduğunu iddia edebilirim. Çünkü uyandığımda kalın oluyor. Açımın süper olmadığını biliyorum ama bu bir vlog değil. Bulduğun yere koymalısındır. <laughs> Dün hiçbir şey çekemedim. Çünkü size demiştim ya bir tane daha video çektim diye. O videonun editini oturdum ve kör olarak kalktım. <laughs> Gözlerim çok ağrıdı. Artık yani hangi ekrana bakarsam bakayım sulanıyordu dün o gece akşam. Dizilerle aram bu aralar iyi değil demiştim. O yüzden telefona daha çok sardım. Ve her türlü telefona daha fazla baktığım için yine gözüm çok kötü oluyor. Artık çok sinirlenmeye başladım çünkü gözümü bozmak gibi bir niyetim var herhalde. Kendime kastım var, bu kadar fazla gözümü bozacak şey yapıyorum. Umarım bozulmaz. O yüzden bugün gözümü dinlendirdiğim bir gün olsun istiyorum. Böyle rahat rahat takılayım ve yapmam gereken de aslında o kadar fazla şey var ki ev içerisinde ama yine de var. Hazır mıyız? Kapandı. Sadece gece yatmadan alarm kurmak için açacağım. Onun dışında hiç açmayacağım. Şu an bile gözlerimin rahatladığını hissedebiliyorum. Şimdi kahvaltı hazırlayacağız. 4 kişiye. Ya saçım şuralarda beyaz beyaz. Yastığımın neyi abi bu ya? Şimdi patates soydum 3 tane ve dolabı açtığımda 3 tane önceden soyulmuş <laughs> patates olduğunu gördüm. Çok sinir bozucu bir şey. Ta buradan buraya kadar sıra var. Çok uzun. <laughs> Fırında patatesim vardı ya benim.
I'm gonna tell you that I love you 100 times a day.
Arkadaşlar sizin için küpe taktım.
Yeah.
Gerçekten taktım.
You'll get tired of my voice. That's how much I'm gonna tell you that I'll miss you. I'll miss you if you go. Yes, I'm gonna let you know just how.
Kahvaltı yaparken hava o kadar güzeldi ki pencereyi açarak kahvaltı yaptık. Daha doğrusu kapıyı. Ve bu havayı kaçıramayız dedik ve ablamla yürüyüşe çıkacağız şimdi. O yüzden üstümü değiştirdim. Help Steps diye bir uygulama var bilmeyenleriniz için. O uygulamada sadece yürüyerek adımlarınız oluşuyor ya, o adımları belli derneklere bağışlayabiliyorsunuz. Muhteşem bir uygulama. Yani sadece yürümeniz gerekiyor. O yüzden ben telefonumu kapatmıştım ya hani. Sadece açacağım. Yine uçak modunda kalacak ama adımlarımı sayabilmesi için yanımda taşıyacağım. Haberiniz olsun diye bunu söylemek istedim. Şimdi yürüyüşe.
Markete çıkmış bile olsak polis arabası görünce gerildik. <laughs> Çok komik oldu. Bir anda gördüm arabayı. Abla polis dedim. Komikti. Bu kadar. Teşekkürler. Arkadaşlar güneş beni çarptı ya. Şu an kötü hissediyorum. Ve bir türlü eve ulaşamıyoruz gibi hissediyorum. Ve şu an gerildim. Çünkü birisi var. <laughs> Sıradan bir Adana gününde bir anda karşınıza pamuk çıkabiliyor arkadaşlar. Ya sanırım pamuk. Değilse de geçmiş olsun. Adana o kadar sıcak ki. Hangisini alayım? Bir anda olay bakıma döndü ama gerçekten indirimdeydi ve normalde çok pahalı oluyor. Tam da geçen gün bunun hakkında isyan ediyordum ha. Çok güzel bir krem. Kendimi bir anda reklam veren <laughs> insan gibi hissettim. Asıl amacım reklam vermekmiş gibi. Marketten çıktık. Önümüzde bir tane çok yaşlı bir teyze yürüyordu. Saçları bembeyazdı falan. Ve o kadar yavaş yürüyor ve ellerindeki şeyler de ağır görünüyordu. Sonra ben de ablama şey dedim. Ya keşke korona olmasaydı hani yardım teklif etseydik. Ablam da dedi ki yardım teklif edelim, istemiyorsa reddetsin. Sonra biz söyledik ve sonra o kadar tatlı tepki verdi ki hani reddetti ama böyle ha çok teşekkürler düşünmeniz yeter falan dedi. Sonra iyi o zaman teşekkür ederiz falan dedik biz de. Sonra arkamızdan bağırdı keşke herkes sizin gibi olsa diye. Ya biz de mutlu olduk. Bağırdı dedim de yani böyle seslendi gibi. Hani böyle yaşlı seslenmesi gibi hayal edin. Günüm güzelleşti diyebilirim. Bugün güzel bir gün ya. Hava da çok güzeldi. Erken kalkmak böyle bir şey miymiş? Bir sürü şey yaptığın halde saatin hala çok geç olmaması. Tamam bir sürü şey yapmamış olabilirim ama yine de birçok şeye rağmen hala saat 1 değil. Süper. Dedim ki ojelerimi yenileyim. Ve ojemin kurumasını beklerken elimi gözüme götürdüm ve daha oje kurumadığı için gözüme yapıştı oje. Gözümü açamadım, şöyle durdum. Ve gözüm aşırı yanıyordu. <laughs> Annem yüzüme böyle su atıyor. Bu sefer de annem, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Dağ 2 filminde ya da biliyor musunuz? Şarkı çalmadan önce çok iyi anlatıyorum. Ağzını kapatıp suyla işkence ediyorlardı. İşte sizin başınıza böyle şeyler gelebilir diye. Sonra adamın ağzını açtıktan sonra bir anda şarkı söylemeye başladı. Çünkü sen o herhalde. Tam hatırlamıyorum ama kendimi o filmde gibi hissettim ya. Annem şu durmadan <laughs> yüzüme su atıyor. Nefes alamıyorum. <laughs> İşkence ediliyormuş gibi hissetmiştim. Umarım gözüme bir şey olmaz canım gözüm. Ya ben bir şey daha söyleyecektim.
Ha, telefona bakmadığım için gün o kadar uzadı ki yani saat daha 2. Arkadaşlar bu arada ben yeni yılda bir ajanda aldım. Göstereyim size şu. Dedim ki yeni yıl çok güzel geçecek, çok düzenli geçecek, mükemmel geçecek. Şöyle de geçecek, böyle geçecek, böyle programlı olacağım. Yazdığım tüm maddeleri yapmamaya yemin etmiş gibi davranıyorum. Sadece pazartesi gününden itibaren yaptığım tek düzenli bir şey var. O da akşam yatmadan önce YouTube'da kaç abonem varsa onu yazıyorum. Gerçekten bu ajandayı <laughs> sadece bu amaçla kullanıyorum şu an. Hayır bakın, Şubat'ın ilk 14 gününün programını yapmışım. Ben şu an ikinci günün şeylerini yapıyorum ama dördüncü gündeyim gibi düşünün. Hep geriden gelmeli, saçma sapan. Ajandamı dolduracağım. Hani belki de bir umut, bugün yapılacakları yaparım. Ve gerçekten telefonum olmadığı için yapacağıma inanıyorum. Çünkü telefon çok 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 zamanımı alan bir alet. Ya abi gerçekten ya. Ben seni bilmezdim o kadar. Yarın bir yalan koydum. Ben aklıma. Arkadaşlar şimdi spor yapacağım. Bilgisayarımdan hangi spor videolarını yapacağımı seçeceğim de çok zorlayanları yapmayacağım. 10 dakika karın, 10 dakika bacak. Beni çok zorlamayacak, hevesimi kırmayacak şeyler yapacağım. Bu videoyu yaptım. Bir de bu videoyu yaptım. Gerçekten en son ne zaman 25 dakika spor yaptığımı hatırlamıyorum. İyi hissediyorum. Konuşamıyorum. Kalça antrenmanı hakkında bir şey diyemeyeceğim ama bu abs antrenmanı gerçekten işe yarıyor bence. Karın kaslarımı hissederek bitiriyorum bu antrenmanı her zaman. Güzel, bunu öneriyorum. Yemekten sonra toparlanamadım resmen. O kadar mayıştım ki. Bıraksan uyurum ve saat daha 6. Telefonsuz gün geçmiyor arkadaşlar. Aynen Aynen'in son iki bölümünü izlememişim. Onu izleyeceğim şimdi. En azından hani ona katlanabilirim diye düşünüyorum. Çünkü 7 dakika falan zaten bölüm başı. Aynen aynen. Aynen kanka aynen. Kanalımı birazcık bile olsa takip ediyorsanız Çetin Hoca'yı ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuzdur. Dersi yapacağım. Çok güzeldi. Bu diş macununu bu aralar çok seviyorum. Bu aralar dediğim yani 4-5 aydır, hatta belki de daha fazla, şu an bir bilemedim. Normalde ben böyle naneli aromasız diş macunlarını çok sevmezdim. Sanki gerçekten dişlerimi temizlemiyormuş gibi hissederdim. Ama bu ayrı bir şey abi. Gerçekten çok güzel. Tavsiye ediyorum.
Çok değişik bir sessizlik oldu şu an. <laughs> Rahatsız oldum. Ay zaman gerçekten geçmiyor arkadaşlar. O kadar şaşırdım ki. Aynen aynen izleyeceğim demiştim ya. Onu izledikten sonra yarım saat ancak ders çalışabildim. Onun dışında yok yani. Çalışamadım. Hatta biraz moda gireyim diye kahve de yaptım kendime ama olmadı. Ama neyse, hiç yoktan iyidir. Ve birazcık keyif yapmak istiyorum. Resim yapacağım. Az önce saate bakayım dedim ve saat 9 bile olmamıştı. Bir 10 bekliyorum, 11 bekliyorum, geç bir saat bekliyorum ama <laughs> 9 bile değil. Çok değişik şu an zaman o kadar yavaş akıyor ki. Ben resimde çok kötüyüm. Aceminin önde gideni falanım. Kendi kendime zaman geçirmek hoşuma gittiği için resim yapmaya başladım. 13 Ocak'ta başlamışım. Bu serüven yaklaşık bir 10 günü falan sürdü max. Zaman ayırmak istiyorum. Ya resim yapmak değil amaç benim için. Amaç sadece kendimle baş başa vakit geçirebilmek. Zaten en başta da böyle telefondan uzak bir şeyler yapmak için resme başlamıştım. Başladım dedim de yani yaptığım şey şu tarz <laughs> acemiliğin önde gideni resimler. Dediğim gibi amaç sadece telefondan uzak vakit geçirmek, yoksa hiç mükemmel değilim. Birkaçı bunlar. Öyle. Belki de ileride gelişirim, kim bilir. Şimdi biraz resim yapalım.
Tell me everything about you. Yeah. 'Cause I really wanna know. You can ride with me forever. Yeah. Anywhere you wanna go.
Videoyu umarım severek izlemişsinizdir. Benim açımdan çok dolu ve değişik bir gündü. Çünkü telefona bakmadığım için bana çok zaman kalan bir gündü. Telefonun hayatımda bu kadar yer kapladığını biliyordum da. Hani yok, yanlış oldu. <laughs> Telefonun hayatımda yer kapladığını biliyordum da hani bu kadar yer kapladığını bilmiyordum. Bundan sonra da hep böyle yapmak isterim diyeceğim ama hani muhtemelen yapmam. Ama yapsam süper olur. Hani ben genellikle bana iyi gelen şeyleri yapmadığım için. <laughs> Umarım siz de severek izlemişsinizdir bu videoyu. Resmimi göstermek istiyorum. Çok kötü oldu. Anaokulu öğretmenine götürseniz bunu öğrencilerimden birisi yapmış diyebilir. Ama durun hocam durun, sebebini açıklayacağım. Çünkü ben genellikle bakarak çiziyorum. <laughs> Genellikle. Bazen de bakarak çizmem. Böyle kendimin portre resimlerini çizerim ya. Hep bakarak çiziyorum. Bakarak çizmem gereken resimlerin kaydedilmiş fotoğrafları telefonumda. Ve telefonum kapalı olduğu için de ben de dedim ki doğaçlama takılayım.
Yani şu doğaçlamaya bakın hele. Yani sanat eseri, milyonlarca teklif geliyor bu sanat eserini almak için ama ben kabul etmiyorum. Şu an bu arka planı o kadar beğendim ki çıldıracağım. 38 saat sohbet etmek istiyorum şu an burada. 2 dakikalık yerim kaldı. Süper. Şu mumun güzelliğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Muhteşem görünmüyor mu? Kafa yapıyor çok dipten koklayınca. Ama çok güzel. Markası da şu bu arada. Bu arada soğuk zemine oturuyorum. Umarım çocuğum olur. Aa, bir şey söyleyeceğim. Bu arada bu sabah kalktım ve gözlerimi 502 aboneye açtım. Thank you. Evet, yarım doldu. Sadece şunu söylemek istiyorum. Her videoda böyle artışımı ne kadar sevindiğimi söylemek itici gelmeye başladı bana. Ama umarım siz sıkılmıyorsunuzdur. Çünkü ben mutluluğumu paylaşmayı çok seviyorum. Yerim kalmadı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bu ne lan? En son çok soğuk kapalı. <laughs> Neyse. Görüşürüz. Saçlarım sinirimi bozuyor. Sarılıyor. Ber tasa yok oluyor. Benim hani yer yoktu lan?